Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine beraberiz. Çoğunuzun bildiği gibi bahçemizi 1,5 aydır çapa falan yapamamıştık bu koronavirüs tedbirleri nedeniyle. Otlara falan bakar mısınız? 25-30 santim olmuş. Bu sene ilk defa çok geç kaldık. İnşallah biraz sonra bahçemizi bellemeyi yapacağız. Yarına kadar da hazır hale getireceğiz. Hadi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar yarın Ramazan'ın ilk günü ve yarın cuma zaten. Şimdiden herkesin cuması mübarek olsun. O yüzden yarın bu kadar çalışamayız. Bugün biraz çok çalışmamız gerekiyor. Sevgili arkadaşlar, atalarımız hiçbir sözü boşuna söylememiştir. Demir bile tavında dövülür. Çapa makinamız olmadığı için eski usulde olduğu gibi bel küreğiyle bahçemizi belliyoruz.
Arkadaşlar ben yaşlı başlı adamım, yoruldum. 2 dakika mola vermemiz lazım artık. Bir dinlenmek lazım, su molası. Oo, canım canım canım. Oo, babasının gülü. Akıllı kızım benim, akıllı kızım. Akıllı kızım. Ben yoruldum, biraz dinlenelim. Gel. Gel buraya gel.
Suzi, Suzi gel buraya. Gel kızım. Suzi gel. Gece. <laughs> Kemik buldu. Sakladığı kemiği çıkardı orada.
Arkadaşlar bahçeyi bellemekte geç kaldığımızı düşünüyordum ama gerçekten şu an toprak öyle bir kıvamında ki tane tane oluyor, bulgur gibi. Tam tavında toprak. Bir de ekstradan bir şey söylemek istiyorum. Gerçekten bu çimlerle, otlarla beraber şu kokuyu bir hissetmenizi, duymanızı isterdim. Şuna bakın. Tane tane oluyor. Bulgur gibi maşallah. Topraktan geldik, toprağa gideceğiz biliyorsunuz. Allah herkese hayırlı ölümler nasip etsin inşallah. Toprak da bizi öyle kucağına alsın.
Bu bölüm uzun olduğu için sizlerin sıkılmaması için biraz hızlandırdık arkadaşlar.
Bahçemiz ortalama 150 metrekare arkadaşlar. Bellediğimiz yer tahminen 70-75 metrekare, neredeyse yarısını belledik. Ve bellediğimiz yerleri de yağmurlama sulama sistemiyle suladık hortumla. Her şeyi ilkel yöntemlerle yapıyoruz bildiğiniz gibi. İnşallah yarın sabah güneş doğduğu zaman o hafif rüzgarla beraber toprak daha güzel tavlanacak ve çapayla tırmıkla düzenlemiş olacağız inşallah.
Gel bana. Gel. Nereye düştü? Tam orada ortada. Çamura bak.
Bugün ikinci günümüz arkadaşlar. Bu tarafı bayağı bir belledik. Bu tarafa şimdi devam ediyoruz. Ramazan'ın ilk günü ve günlerden cuma. Bu tarafında toprağı tam tavlı. Dediğim gibi biraz geç kaldık. Otlar bayağı 25-30 santim olmuş. Bizi zorluyor ama inşallah bunu da başaracağız. Gece hiç rahat bırakmıyorsun bizi kızım. Dur, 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 dur. Bak iş yapıyoruz, dur gece. Otları kazmadan bel geçmiyor arkadaşlar. Mecburen otları kazmak zorundayız. Gece bir durur musun kızım? Bu taraf bayağı bir gitti. Bugün ikinci günü, daha önce de söylemiştim. Ramazan'ın da ilk günü. O yüzden sık sık mola veriyoruz arkadaşlar. Dinleniyoruz. Devam edeceğiz inşallah.
Gece gel bakalım.